Sosyal Hizmet Binası projesi bitme aşamasına geldi.
Elazığ Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü tarafından Hilalkent Mahallesi'nde bulunan fakat işlevselliğini yitiren semt pazarı yerinde hayata geçirilen Hilalkent Sosyal Hizmet Binası projesi bitme aşamasına geldi. Donanımlı bir sosyal alan durumuna getirilen yeni hizmet binası kademeli olarak vatandaşlara hizmet sunmaya başladı. Sosyal hizmet binası içerisinde yapılan kütüphane hafta içi her gün sabah dokuz, on iki ve öğlen on üç on yedi arası öğrencilere sıcak ve sessiz bir ortamda ders çalışma imkanı sunuyor. Toplam iki bin yüz metrekare alan üzerine inşa edilen sosyal hizmet binası bünyesinde üç adet kırk beşer metrekarelik derslik, spor salonu, bayan taziye evi, okuma evi, kafeterya ve elli beş metrekare alana sahip beş adet dükkan ve sosyal donatılar yer alıyor. Hilalkent'e yapılan çalışmaların mahalle sakinleri tarafından memnuniyetle karşılandığını belirten Hilalkent Mahalle Muhtarı Ali Dündar, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na ve emeği geçen bütün belediye çalışanlarına teşekkür etti.
E, bitmek üzere, tamamen bitmemiş ama e, peyderpey bitmek üzere. Şu anda kütüphanemiz açılmış bir vaziyette. Mahalle sakinlerine de buradan duyuruyorum. E, öğrencilerimizi bekliyoruz. Kitap okumaları daha güzel bir ortamda, sıcak bir ortamda. Artı spor yaşam merkezimiz bugün yarın faaliyete geçer. Bir iki eksikler var. Onlar da tamamlandıktan sonra hizmete açılacaktır. Artı bayanların kafeteryası ileriki günlerde faaliyete geçecek. Şahin Başkanıma mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum.